Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman cennetin hakikaten ucuz olmadığını, cehennemin de lüzumsuz olmadığını görüyoruz. Mesela o cennetin şartlarından birisi nedir? Kur'an-ı Kerim'de Rabbul Alemin söylüyor. Estaizu billah. Em hasibtum en tedhulel cennete ve lemme ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin. Yoksa siz içinizden bir savaş zamanında cihad edenleri belirtip ayırt etmeden ve bu tarz musibetler zamanında sabredenleri ayırt edip belli etmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Yani kimin cihad edip etmeyeceğini, kimin sabredip etmeyeceğini belli etmek için bu imtihanlar gelecek. Herkes safını belli edecek. İşte bunun karşısında tutunacağınız tavra göre de gideceğiniz yer belli olacak. Başka bir şeyden bahsedersem herhalde ihanet etmiş olurum diyor. O yüzden şu anda bizim davamız da gündemimiz de belli. Müslüman olanın belli. İstikametimiz de belli. Bir adam İsrail'i savunuyorsa adam ben Müslümanım diyor. 5 vakit namazını bırakmıyor. Sakalı 1 metre. Elinden tesbih düşmüyor, zikir çekiyor. Adam diyor ki filan yerde filan yerde siz üzülmediniz, dua etmediniz. Diyorum ki o adamlar, senin söylediğin adamlar niçin savaştı? Dava İslam mıydı? Müslüman mıydı onlar? Öyleyse biz onlara da dua ediyoruz. Genel olarak bütün Müslümanlara dua ediyoruz. Ha, dava İslam davası değilse, onlar da Müslümanız demiyorlarsa onları dua etmem caiz değil. Adam telefon açtı, diyor ki inşallah diyor bir tane Filistinli kalmaz, ben İsrail'in tarafındayım diyor. Bu adam var ya, istediği kadar namaz kılmaya devam etsin, istediğini yapsın. Vallahi İsrail'i düşman görmeyen kafirdir. Bu kadar açık söylüyorum. Herkese söylüyorum. Sen, ben Kudüs davasına bakmıyorum, Filistin benim şeyim değildir, Müslümanlara ne oluyorsa olsun. Sen orada böyle yapmadın, burada şöyle yaptın. Ben İsrail'in tarafındayım diyen katmerli kafirdir. Boşu boşuna namaz kılmasın. Bu itikattan tövbe edip imanını tazelemedikçe Müslüman olamaz. İstediği kadar namaz kılsın. İstediği kadar teheccüde kalksın. Neye hizmet ediyorsunuz ya? Kime hizmet ediyorsunuz? Zulm oluyor, şiddetle kınıyoruz. 57 İslam ülkesi Mısır'ın refah kapısına yardımını götürmüş. Arabalar orada kontağı kapatmış bekliyor. Neyi bekliyor? İsrail'in izin vermesini bekliyor. Bekleyin. Şu anda dediğim gibi rahatız. Rahat olduğumuz için bize dokunmadığından Ne olursa olsun diyoruz, bekleyin, sıra bize de gelecek. Uzak da değil ha, haberiniz olsun. O 57 İslam ülkesi denilen baştaki adamlar var ya, onlar Amerika'yı Allah'tan büyük görüyorlar. Efendim İngiltere'yi Allah'tan büyük görüyorlar ki onların korkusundan seslerini çıkaramıyorlar. Eğer gerçekten Allah'ın kudretine, kuvvetine, yardımına inansaydılar zaten böyle bir tutum içerisinde olmazdılar. Müslümanın hayatında bu dinin zirvesi nedir diye sorsam cevap olarak kimi der ki namazdır, kimi der ki oruçtur, kimi der ki zekattır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'a söylüyor. Diyor ki Muaz, sana dinin zirvesini haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah. Bu dinin zirvesi cihattır diyor. Rabbul Alemin ülkemizi, İslam alemini muhafaza eylesin. Ama ve lakin cihat şuuru olmadan ve cihadı anlayamadan hiçbir şekilde bir yere varamayız. Biz bugün Filistin'e bakıyoruz. Orada çocuklar 4 yaşında, 5 yaşında oynadıkları oyun şehitçilik. Çünkü onun içine doğmuşlar. Öyle alışmışlar. Bir aileden 10 kişi de vefat etse kadınlarına bakıyoruz, genel itibariyle sabrediyorlar. İsyan yok. Burada 80 yaşında babası ölüyor, feryadı figanı çakıyor. Ailesinden 10 kişiyi kaybetmiş, sabrediyor. Niye? Cennette buluşacağız diyor Resulullah Aleyhisselam'ın dediği gibi. Hicretin 7. 8. senesinde bir adam geldi Medine'ye. Önce baktı şöyle, dedi bir bakayım ne oluyor ne bitiyor. Sonra savaşlar bitti, geldi. Dedi ki ben Müslüman olmaya karar verdim. 3 arkadaşıyla birlikte geldi Resulullah Aleyhisselam'ın yanına. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ben Müslüman oldum. Ya Resulallah, ben hangi konularda sana biat edeceğim? Sana söz vereceğim. Bana onu söyle dedi. Efendimiz dedi ki adın nedir dedi. Nezir. Dedi senin adın Beşir olsun. Beşir bin Hassasiye geldi ve sonrasında Efendimiz Aleyhisselam ona dedi ki namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek ve cihad etmek konularında bana söz vereceksin. Yani bunları yapacağına dair biat edeceksin. Dedi ki ya Resulallah, diğer söylediklerini yaparım ama benim 10 tane devem var, bir de böyle küçük bir sürü koyunum var. Ben bunlarla aileme bakıyorum. O yüzden zekat veremem. İkincisi, ben Müslümanlardan daha önce duydum. Kim savaş meydanına çıkıp oradan savaş meydanından kaçarsa Allah'ın gazabına düçar olur. O yüzden ben cihat konusunda da sana biat etmem. Çünkü cihat meydanından kaçıp Allah'ın gazabına düçar olmak istemem dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın birden rengi attı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Beşir bin Hassasiye'ye şunu söyledi. Zekat yok, cihat yok. Peki neyle cennete gireceksin? Demek ki bunlar olmadan da cennetin kapısı açılmıyor. Demek ki sadece kendi başıma ibadetimi yaparım, geçerim mantığıyla Müslümanlık olmuyor. Sahabenin hayatı cihatla dolu. Cihat örnekleriyle dolu.